Hepinize selam arkadaşlar, ben güzel güzel bir demo. Biliyorsunuz YouTube'da bir tane gönderi yapmıştım. Onda nasıl nasıl modda hızlı para kasılır demiştim. Siz de, siz, siz de onu seçtiniz. Neyse, ben de göstereyim size. Önce yarışma dünyasına giriyoruz. Git diyor.
Ay gazı silmesin.
Şimdi arkadaşlar no clip'i açacağız. No clip. No clip'i açtık, tamam mı? Ardından şuradan şöyle gittik. No clip'i kapatıp. Bir de good modu da açın. Şimdi tam buraya istediğiniz süreyi yazın. Mesela ben on yazayım. Enter. Şimdi arkadaşlar yavaştan hızlanmaya başlıyor. Görüyorsunuz zaten. Benim koşmam da hızlandı. Ben yakıyorum. Ardından bunu ardından yine git. Yine git. Yazdı. Oğlum ne oldu? Heh. Şimdi arkadaşlar sonra no clip'i açacağız. Hop. Ve sonra burada ya. Ve sonra buradan paraları alacağız. Para yağmuru. Para yağmuru. Çok fazla. Çok fazla kişi geliyor. Çok çok fazla altın geliyor.
Parka gidelim baba. Hadi dedim git çocuğuma dedim.
Arkadaşlar sonra da böyle yapabilirsiniz. Neyse videomuz bu kadar da dur lan o klipi kapatayım. Uy düşüyor. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsine çok teşekkürler. Bay bay.